Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu dersimizin konusu Avrupa tarihi. Hızlıca Orta Çağ tarihinden, Orta Çağ Avrupa tarihinden giriş yapalım. Değerli arkadaşlarım, Orta Çağ Avrupa'sına baktığımızda kilise ve papalık önemli yer tutar. Bu dönemde Papa Avrupa krallarına taç giydirdi. Siyasal yapının parçalanması kavimler göçünden sonra olmuştur. Kiliseyi güçlendirmiştir. Skolastik düşünce yani gelişmeye kapalı düşünce bu dönem Orta Çağ Avrupa'sına hakimdi. Kilisenin afaros yani dinden men etme ve enterdi ibadetten men etme yetkileri vardı. Aynı zamanda cennetten yer satarlardı. Parsel parsel yer satıyorlar. Endüljans mahkemeleri ile yargılama yapılırdı. Kilise ve papalık tarafından. Feodaliteye baktığımızda bu sistemde toprağın mülkiyeti veya imtiyazı senyörlere, diğer bir adıyla derebeylere aittir. Kavimler göçü sonrası siyasal yapının parçalanması sonucu kurulmuştur. Bu sistemde Avrupa'da siyasal birlik bozulmuştur. Halk burada sınıflara ayrılmıştır. Birinci aşamada soylular en üstte, onun altında rahipler, onun altında burjuvalar, en altta ise köylüler bu sistemde yer almaktadır halk sınıflarında. Değerli arkadaşlarım, feodalite sisteminin yıkılmasında barutun ateşli silahlarda kullanılması, Avrupa'da güçlü orduların kurulması, derebeylerin Haçlı seferlerinde ölmesi, hepsinin değil de büyük bir kısmı, Rönesans ve reform hareketleri etkili olmuştur. Hızlıca devam edelim. Magna Carta yani büyük şart. Arkadaşlar Magna Carta şudur. İngiltere'de halkın kişisel haklarının tanındığı ilk siyasal belgedir. Bu belgeyle kralın yetkileri kısıtlanmıştır. Hangi kralın? İngiliz kralının. Bu belge İngiltere demokrasisinin temelini atmıştır. Hızlıca değerli arkadaşlarım devam edelim. Haçlı seferlerine baktığımızda nedenleri şunlardır. Arkadaşlar Haçlı seferlerinin ilk sebebi Doğu'nun zenginliğidir. Doğu dediğimiz Asya. Ticaret yollarını ele geçirme isteği yine bu Haçlı seferlerinin sebeplerindendir. Doğu Roma'nın yardım talepleri vardır. Kime karşı? Türklere karşı. Kudüs'ü ele geçirme isteği ki Kudüs üç din için kutsal kabul edilen bir şehirdir. Soyluların toprak isteği yine Haçlı seferlerinin sebeplerindendir. Cluny isimli bir tarikat var bu dönem. Bunun kışkırtmaları yine etkili olmuştur. Katolik Kilisesi'nin Ortodoks Kilisesi'ne hakim olma isteği ki Ortodoksların merkezi İstanbul'dur. Yani Doğu Roma'dır. Türkleri Anadolu ve denizlerden atma isteği yine Haçlı seferlerinin sebeplerindendir. Arkadaşlar 1. Haçlı Seferi'ne baktığımızda en önemli sefer 1. Haçlı Sefer'dir. 1. Kılıç Arslan size bir önceki dersimizde de söylediğim gibi 1. Kılıç Arslan Haçlı ordusunun büyük kısmını Anadolu'da imha etmiştir. Haçlılar 1099'da Kudüs'ü ele geçirmiş ve burada Kudüs Krallığı'nı kurmuşlardır. İkinci Haçlı Seferi'ne baktığımızda Musul Atabeyliği Kudüs Krallığı'nı yıkınca Avrupa harekete geçmiştir. Haçlı orduları Fransız ve Alman kralları tarafından yönetilmiştir.
Anadolu'da Türk direnişiyle karşılaşan Haçlılar büyük zayiat vermiştir. Anadolu'da Türk direnişiyle karşılaşan kime karşı? Başta Türkiye Selçukluları olmak üzere Türk beyliklerine karşı. Küçük bir birlik Kudüs'ü alarak orada Yeni Kudüs Krallığı'nı kurmuştur. Suriye'yi almak isteyen Haçlılar başarılı olamamıştır. Hızlıca 3. Haçlı Seferi'ne bakalım. Değerli arkadaşlarım, Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü alıp Kudüs Krallığı'nı yıkınca Haçlılar harekete geçmiştir. Haçlı ordusu İngiltere Kralı tarafından idare edilmiştir. Hıttin Savaşı'nda değerli arkadaşlarım Haçlılar yenilerek püskürtülmüştür. Kim tarafından? Selahaddin Eyyubi tarafından. 4. Haçlı Seferi'ne baktığımızda Avrupa'da Kudüs'ü almak için yeni bir ordu kuruldu. Orduların deniz yoluyla Mısır'a çıkarma yapması planlandı. Niye? Çünkü Eyyubilerin merkezi Mısır. İstanbul'da o dönem İstanbul'da isyan çıkmasıyla sefer yön değiştirdi ve Haçlılar İstanbul'a girdiler. İstanbul'da Haçlılar tarafından Latin Krallığı kuruldu. Bu krallık 1261'de yıkılınca oradan kaçanlar Trabzon'da Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kurmuşlardır. Hızlıca Haçlı Seferlerinin sonuçlarına bakalım. Değerli arkadaşlarım, Haçlı Seferleri sonunda derebeylik zayıflamıştır. Türk ilerleyişi bir süre durmuştur. Türkler İslam dünyasında saygınlık kazanmıştır. Niye? Haçlılara karşı direnen her zaman Türkler olmuştur. Arkadaşlar, burjuvalar zenginleşmiştir. Burjuvalar dediğimiz ticaretle uğraşan kesim. Köylüler hak kazanmıştır. Doğu batı ticareti gelişmiştir. Bankerlik yine gelişmiştir. Bankerlik dediğim para satıyor adam. Para satıp faiz ile geri alıyor. Yine Haçlı Seferler sonunda gemicilik ilerlemiştir. Avrupa kağıt, cam, deri dokuma işlerini öğrenmiştir. Nereden? Asyalılardan, Doğu'dan. Papa ve Katolik Kilisesi zayıflamıştır. Din adamlarına olan güven sarsılmıştır. Niye sarsılıyor? Niye Papa ve Katolik Kilisesi zayıflıyor? Çünkü adamlar diyor ki siz ilerleyin. Allah bize yardım edecek, Tanrı bize yardım edecek. Biz işte Kudüs'ü alacağız, işte Müslümanlara devireceğiz, öyle yapacağız, böyle de bir bakıyorlar ki adamlar ne deniyor? Öyle hiçbiri çıkmıyor. Hiçbiri çıkmıyor. Adam diyor ya la gerizekalı diyor. Sen dememiş miydin lan? Allah bize yardım edecekti. Hani etmedi? Aksine Türkler etti. Bu neye sebep oluyor? Din adamlarına olan güveni sarsıyor. Yine sonuçlarına baktığımızda bilim ve edebiyat ve sanat gelişmiştir. Skolastik düşünce zayıflamıştır. Özgür düşünce gelişmiştir. Hızlıca Yüzyıl Savaşlarına bakalım. Değerli arkadaşlarım, Yüzyıl Savaşları İngiltere ve Fransa arasında yapılmıştır. 116 yıl sürmüştür. 116 yıl adamlar yememiş, içmemiş, birbirleriyle 116 yıl savaşmışlar. Nasıl bir iştahsa. Sebebi İngiliz vasallarının Fransız topraklarını ele geçirme isteğidir. Vasal dediğimiz derebeyler.
Fransa'nın üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. Savaş sonunda Fransa'da mutlak krallık güçlenmiş, derebeylik zayıflamıştır. Bu savaşın bitiş sebeplerinden bir tanesi Türklerin İstanbul'u ele geçirmesi. Zaten savaşın bitiş tarihi 1453. Hızlıca devam edelim. Çifte Gül Savaşları. İngiltere'deki iç savaştır. 100 yıl savaşlarından sonra 100 yıl savaşlarında İngiltere'nin kaybetmesi sonucu başlamıştır. İngiltere'deki iç savaş. Savaş sonunda İngiltere'de merkez krallık güçlenmiş ve derebeylik zayıflamıştır. Kime karşı yapılıyor? İngiliz Merkez Krallığı ile derebeyleri arasında. Değerli arkadaşlarım, burada bir not var. Burada bir not var. 100 yıl ve Çifte Gül Savaşları Osmanlı'nın ilerleyişini kolaylaştırmıştır. Hızlıca Yeni Çağ Avrupa tarihine bakalım. Yeni Çağ Avrupa'sında değerli arkadaşlarım barutun ateşli silahlarda kullanılması, kağıt ve matbaanın yaygınlaşması, pusula, gemicilik ve haritacılığın yaygınlaşması etkili olmuştur. Hızlıca coğrafi keşiflere bakalım. Coğrafi keşiflerin nedenleri yeni ticaret yolları bulma isteği. Niye yeni ticaret yolları bulmak istiyorlar? Çünkü baktığımızda İpek yolu ticareti Türklerin elinde, baharat yolu ticareti yine Türklerin elinde. Yani düşünün, İpek. İpek demek ne demek? Yani İpekten ne anlıyor bir insan? Elbise değil mi? Baharat, o da yiyecek. Yani adamların yiyeceği de giyeceği de, Avrupa'nın yiyeceği de giyeceği de Türklerin elinde. Türkler de bunu bildiği için vergi üstüne vergi, vergi üstüne vergi. Yoldan bir şey mi geçecek? Ver kardeşim 1 liralık malı adam 500 lira, 1000 liraya mal ediyor mesela. Hal böyle olunca adamlar daha ucuza yol bulmak istiyorlar. Bu malları daha ucuz getirmek istiyorlar. Bundan dolayı yeni ticaret yolları bulmak istiyorlar. Doğu'nun zenginliği yine sebeplerindendir. Gemicilikteki gelişmeler, Hristiyanlığı yayma düşüncesi. Aslında bu az bir düşüncedir de yine de böyle bir düşünce var. Cesur ve maceracı denizciler yine sebeplerindendir. Pusulanın kullanılması, kralların denizcilere desteği. Doğudan gelen malların pahalıya mal olması, demin size söyledim. Kilisenin bilgilerinin yanlışlığı yine bu coğrafi keşiflerin sebeplerindendir. Hızlıca yapılan keşiflere bakalım. Amerika'nın keşfi 1492'de Kristof Kolomb tarafından bulunmuştur. Ama Kolomb buranın yeni bir kıta olduğunu farkında değil. Adam Küba'ya gidiyor, orayı Japonya zannediyor. Manyak bir adam ama cesur, maceracı bir adam. 1507'de Amerigo Vespucci tarafından buranın yeni bir kıta olduğu keşfedilmiş. Fark edilmiş diyelim. Fark edilmiş diyelim. Fark edilmiş ve buraya adam kendi ismini vermişler. Hint deniz yolunun bulunmasına baktığımızda 1487'de Bartolome Diaz Ümit Burnu'nu buldu. Ümit Burnu diğer bir adıyla Fırtınalar Burnu. Neresi bu Ümit Burnu? Afrika kıtasının en ucu. Afrika kıtasının en ucu. 1498'de Vasco da Gama Ümit Burnu'nu dolaşıp Hindistan'a ulaştı ve Hint deniz yolunu bulmuş oldu. Hint deniz yolunun bulunması da bu şekilde. Bir de dünyanın dolaşılması var önemli keşiflerin arasında.
Magellan sürekli batıya giderse Avrupa'ya ulaşacağına inanarak yola çıkmıştır. Magellan ölünce seferi Delcano tamamlamıştır. Değerli arkadaşlarım, sonuçlarına baktığımızda coğrafi keşiflerin yeni kıta, yol, medeniyet, insan ve bitki, hayvanlar tanınmıştır. Mesela Kızılderililer, mesela Aztekler gibi. Sömürgecilik başlamıştır. İspanya ve Portekiz ilk sömürgeci devletlerdir. Önemli. Önemli sömürgeciliğin başlaması. Doğu ticaret yolları ki bunlar İpek ve baharat en önemlilerdir, önemini kaybetmiştir. Atlas Okyanusu önem kazanmış, Akdeniz önemini kaybetmiştir. Değerli arkadaşlarım, Osmanlı, Venedik ve Ceneviz zarar görmüştür. Zenginlik ölçüsü madenler olmuştur. Eskiden topraktı, şimdi madenler oldu. Altın gibi. Kölelik ve esir ticareti yayılmıştır. Rönesans, reform ve sanayi devrimine zemin hazırlamıştır. Niye? Adamlar zenginleşiyor ya. Zenginleştikten sonra diğer hareketlerde başlıyorlar. Onu da birazdan anlatacağım inşallah. Kilise güç kaybetmiştir. Keşfedilen yerlere yeni göçler olmuştur. Hızlıca Rönesans'a bakalım. Arkadaşlar, Rönesans şudur. 15 ve 16. yüzyılda Avrupa'da ortaya çıkan bilim, sanat, mimari ve edebiyat alanlarındaki gelişmelerdir. Rönesans bu. Nedenlerine baktığımızda coğrafi keşiflerle zenginleşme. Şimdi değerli arkadaşlarım, bir insanın parası yoksa ne bilimle, ne sanatla, ne edebiyatla, ne mimari uğraşamaz. Bir adam önce parası olacak, cebinde para olacak ki gitsin bunlarla uğraşsın. Coğrafi keşiflerle zenginleşme bunun ilk sebebidir. Matbaanın gelişmesi sebeptir. İyi sanatçılar yetişmesi sebeptir. Güzel sanatların olgunlaşması yine sebeptir. Eski Yunan ve Roma eserlerinin incelenmesi yine sebeptir. İstanbul'un fethi ardından bazı bilim adamlarının Avrupa'ya gelmesi. Bu düşük bir sebeptir. Aslına bakarsanız bu öyle bir sebep bile yoktur da ÖSYM var diyor, biz de böyle kabul edelim. Yani niye? Niye? Çünkü oradaki bilim adamları çok fazla şey bilselerdi, hadi ki Roma'yı kurtarsalardı, niye kurtaramadılar? Neyse, hızlıca devam edelim. İtalya'da niye başladı Rönesans? Bir siyasi durumdan dolayı. Nedir siyasi durum? Şehir devletleri neticesinde özgür düşünce ortamı. 2. Ekonomik durum. Akdeniz ticareti ile zengin olması İtalyan şehir devletlerinin. 3. Dini durum. Papalığın merkezi olması. 4. Coğrafi konum. Coğrafi konum zaten açıklanacak bir şey yok. Coğrafi konum. Rönesans'ın gelişimine baktığımızda İtalya'da başlamıştır. Michelangelo, Leonardo da Vinci gibi. Fransa'da mimari olarak gelişmiştir. İngiltere'de Shakespeare, İspanya'da Cervantes edebiyat alanında eserler bırakmıştır. Almanya'da Rönesans'a paralel olarak reform gelişmiştir. Önemlidir. Hızlıca sonuçlarına bakalım. Değerli arkadaşlarım, skolastik düşünce zarar görmüştür. Pozitivizm gelişmiştir. Pozitivizm şudur: olumlu bakma, bir şeylere olumlu bakma. Papa ve kilise zarar görmüştür. Hızlıca reforma bakalım. Değerli arkadaşlarım, reform 16. yüzyılda Katolik Kilisesi'nde meydana gelen köklü değişikliklerdir. Katolik Kilisesi.
Arkadaşlar, nedenlerine baktığımızda kağıt ve matbaanın kullanımı bunun başlıca sebeptir. Katolik kilisesinin bozulması yine sebeptir. Afaroz, enterdi, endülüjans uygulamalarında halkın tepkisi, artık millet bezmiş yani yılmış. Yaka silkmiş böyle, anlatamam. Rönesans'ın etkileri yine sebeptir. Skolastik düşüncenin zarar görmesi ki ne şekillerde zarar gördüğünü size biraz önce açıkladım. İncil'in milli dillere çevrilmesi, zengin ve fakirlerdeki orantısızlık bunların sebeplerindendir. Peki Almanya'da niye başladı? Almanların aşırı fakir olması sebeptir. Alman inançlarının fazla kötüye kullanımı yine sebeptir. Matbaanın Almanya'da gelişimi. Matbaa Almanya'da gelişince doğal olarak İncil Almanca'ya çevriliyor. İncil ilk defa Almanca'ya çevrilmiştir. Bazı derebeylerin Martin Luther'i desteklemesi kime karşı? Şarlken'e karşı. Bunlar Almanya'da başlama sebeplerdir. Reformun gelişimine baktığımızda Almanya'da Martin Luther'in faaliyetleriyle başlamıştır. Protestanlık mezhebi ortaya çıkmıştır. Augsburg Barışı ile serbest bırakılmıştır Protestanlık mezhebi. Fransa'da Kalvinizm mezhebi ortaya çıkmıştır. Nantes Fermanı ile serbest bırakılmıştır. İngiltere Kralı özel sebeplerinden dolayı kiliseyi kendine bağladı ve Anglikanizm ortaya çıkmıştır. Reformun gelişimi değerli arkadaşlarım bu şekilde. Sonuçlarına baktığımız zaman Avrupa'da mezhep birliği bozulmuştur. Katolik kilisesinin kendini yenilemiştir. Kilise malları yağmalanmış ve kilisenin ekonomik etkisi azalmıştır. Kilise ve din adamlarına güven artık kalmamıştır. Hiçbir şekilde ilk laik eğitim ortaya çıkmıştır. Engizisyon mahkemeleri kurulmuştur. Mezhep savaşları başlamıştır. Hızlıca 30 yıl savaşlarına bakalım. Arkadaşlar, Katolik Almanya'nın Protestan gruplarıyla savaşmasına 30 yıl savaşları denir. Fransa bu savaşta Protestanları destekledi ki kendisi Katolik olmasına rağmen ve Almanya ile savaşmıştır. Sonunda Westfalya Antlaşması imzalanmış ve anlaşmaya göre Protestanlık yeniden serbest bırakılmıştır. Burada bir not var. Papa'nın onayına sunulmayan ilk anlaşma Westfalya Antlaşması'dır. Aynı şekilde anlaşma ile Avrupa'da mezhep savaşları son bulmuştur. Hızlıca 7 yıl savaşlarına bakalım. Değerli arkadaşlarım, 7 yıl savaşları İngiltere ve Fransa arasında yaşanmıştır. Bu İngilizlerle Fransızlar birbirlerinin en büyük düşmanıdır. Birbirlerinin en büyük düşmanları. Aralarında çok kanlı savaşlar olmuş. Biraz önce size anlattım. 116 yıl boyunca adamlar savaşmışlar. Yetmiyor 7 yıl savaşları. Yetmiyor yine birbirlerinin kuyusunu kazmış durmuşlar. Yani birbirleriyle ittifak oldukları çok nadirdir. Nedeni 7 yıl savaşlarının nedeni Amerika kıtasındaki sömürgelerin paylaşılma sorunudur. Her iki ülke de ağır ekonomik zarara girmiştir. Bu savaşı İngiltere kazanmıştır. ABD'nin kurulmasına baktığımızda Amerika kıtasında bulunan 13 İngiliz kolonisi 1. ve 2. Philadelphia konferansları ile bağımsızlık kararı alıyorlar. Niye? Niye? Çünkü 7 yıl savaşlarında İngiltere ağır ekonomik zarara uğrayınca kaldırıp bu zararı Amerika kıtasındaki kolonilerden çıkarmak istiyor. Nasıl? Vergi üstüne vergi yüklüyor. Vergi üstüne vergi yüklüyor. Millet de veriyor. İngiltere'ye karşı savaş açan koloniler Fransa'nın desteğiyle savaşı kazanmıştır. Yani İngiltere kaybediyor. Versay Anlaşması ile bağımsız olmuşlardır. Versay Anlaşması ile bu 13 koloni bağımsız oluyor. 1787'de Washington Başkanlığında ABD'yi kuruyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'ni. Değerli arkadaşlarım, 2. Philadelphia Konferansı'nda İnsan Hakları Bildirgesi kabul edilmiştir. Bunu da bir not olarak bilelim. Monroe Doktrini. Monroe Doktrini. Bilmemiz gereken bir şey. Monroe Doktrini nedir? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Monroe'nun ortaya koyduğu içe kapanıklık politikasıdır. Doktrine göre mantığı şu: ABD Avrupa'ya müdahale etmeyecek, Avrupa da ABD'ye müdahale etmeyecektir. Amerika diyor ki Avrupa'ya, kardeşim ben sana karışmam, sen de bana karışma. Bu kadar basit. Monroe Doktrini. Sanayi İnkılabı'na baktığımızda İngiltere'de James Watt buhar gücünün kullanımını icat etmiştir. Böylece sanayi inkılabı başlamıştır. Sanayi inkılabının ortaya çıkmasında değerli arkadaşlarım, coğrafi keşifler sermaye birikimi yönüyle, Rönesans bilgi birikimi yönüyle etkilidir. Hızlıca sanayi inkılabının sonuçlarına bakalım. Pazar ve ham madde arayışı arttı, sömürgecilik gelişti. İşçi sınıfı ortaya çıktı. İşçi sınıfı ortaya çıktı. İşçilik, şöyle söyleyeyim. İşçi denilen şey önceden de vardı ama işçi denilen bir sınıf ilk defa burada ortaya çıkıyor. Osmanlı ülkesi açık pazar haline geldi. Nasıl? Kapitülasyonların etkisiyle. Bunu Osmanlı tarihinde derin detaylı inşallah işleriz. Osmanlı küçük esnafı ve lonca teşkilatı çöktü. Kapitalizm, liberalizm ve sosyalizm kavramları bu dönemde doğmuştur. Bol, ucuz, kaliteli ve seri üretim yaygınlaştı. Yani deminden beri saydıklarım hep kötü yanları, iyi yanları da var. Mesela bol, ucuz, kaliteli, seri üretim yaygınlaşmıştır. Şehir nüfusu artmıştır. Büyük şirketler kurulmuştur. Değerli arkadaşlarım, sanayi inkılabının sonuçlarına baktığımızda Osmanlı İmparatorluğu önce ekonomik, sonra siyasal çöküntü yaşamıştır. Hızlıca yakınçağ Avrupa tarihine geçelim. Yakınçağ Avrupa'sı, daha doğrusu yakın çağın başlamasına sebep olan olay Fransız İhtilali'dir. Fransız İhtilali'nin sebepleri neler? 1. Sınıf farklılıkları Fransa'da. 2. Krallık yönetiminin baskısı. 3. Etat Généraux'un toplanması. Etat Généraux dediğimiz şey halk meclisi. Meclis daha doğrusu. Rönesans sonrası aydınlanma çağı yine Avrupa tarihinde Fransız İhtilali'nin sebeplerindendir.
Bir başka sebebi Amerikan bağımsızlığının etkisi. Başka bir sebebi İngiliz meşrutiyetinin etkisidir. Halkın fakir olması yine Fransız ihtilaline sebeptir. Bazı Fransız aydınların etkisi, bunlardan bir tanesi Voltaire'dir. Mesela Jean-Jacques Rousseau'dur. Bunların da etkisi vardır. Burjuva sınıfının yönetime katılma isteği, burjuva dediğim gibi esnaf sınıfıdır. Bir de 7 yıl savaşları sonrası konan ağır vergiler buna sebeptir. Gelişimine baktığımızda Kral 14. Louis. Kral 14. Louis maliyeyi düzeltmek için Etats Généraux'yu toplamıştır. Ne bu? Meclis. Etats Généraux kendini önce Milli Meclis sonra Kurucu Meclis ilan etti. Kral meclisi topluyor ki ne yapsın? Ekonomiyi düzeltsin. Meclis de önce kendini Milli Meclis sonra Kurucu Meclis ilan ediyor. Yani resmen krala baş kaldırıyor. Meclis kendi onayı alınmadan vergi toplanmaması kararını almıştır. Kral ise meclisi dağıtmak için yabancı güçler kullanmak istemiştir. Halk bu duruma tepki olarak 14 Temmuz 1789'da Bastille hapishanesini basmıştır. Bastille hapishanesini basıp oradaki siyasi suçları serbest bırakıyor. Ardından meşrutiyet ilan edilip kralın yetkileri kısıtlanıyor. Arkadaşlar sonuçlarına baktığımızda en önemli sonucu yakın çağ başlamıştır. Mutlak krallıklar yıkılıp milli devletler kurulmuştur. Geniş sahada, geniş zamanda. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi yayınlanmıştır. Yönetim burjuvaların eline geçmiştir. Nerede? Fransa'da. İlk laik hukuk kuralları ortaya çıkmıştır. Önemli bir sonuç milliyetçilik, eşitlik, adalet, hürriyet, ulusal egemenlik, laiklik, cumhuriyet fikirleri yaygınlaşmıştır. Değerli arkadaşlarım, hızlıca devam edelim. İhtilal savaşları. İhtilal savaşları şu arkadaşlar. Fransız ihtilalinin yayılmasını önlemek isteyen İngiltere, Rusya, Avusturya, Prusya ve tekrar ediyorum. İngiltere, Rusya, Avusturya ve Prusya Fransa'ya savaş ilan ettiler. Fransa'ya savaş ilan ettiler. Napolyon Fransa'nın başına geçince bu savaşlara Napolyon Savaşları denilmiştir. Napolyon savaşlar sonunda yenilmiştir. Çok büyük başarılar elde etti ama sonunda Napolyon yenilmiştir. 1815 Viyana Kongresi. Arkadaşlar Viyana Kongresi şu. Napolyon savaşları ardından Osmanlı ve Fransa hariç bütün Avrupa devletlerinin katıldığı ilk uluslararası kongredir. Amaç Avrupa'ya yeni bir düzen getirmektir. Kongrede Fransız ihtilalinin yaydığı fikirler göz ardı edilerek kararlar alınmıştır. Göz ardı edilerek. Burada Avrupa'nın 100 yıllık haritası çizilmiştir. Bunun adı Metternich planıdır. Metternich dediğimiz o dönemki Avusturya Başbakanı. İlk kez şark meselesi ortaya çıkmıştır. Kim ortaya attı? Rus Çarı Alexander tarafından ortaya atılmıştır. Şark meselesi şu: Osmanlı'nın paylaşılması ve bırakacağı otorite boşluğunu doldurma meselesidir.
Arkadaşlar burada bir not var. Alınan tedbirlere rağmen Fransız ihtilalinin yaydığı fikirlerin yayılması önlenemedi ve kongrede alınan kararlar sonunda başarısız olmuştur. Bu önemli bir not. Hızlıca 1830 ihtilallerine bakalım. Arkadaşlar Viyana Kongresi kararlarına ilk tepki yine Fransa'da ortaya çıkmıştır. Fransa'da çıkan ihtilal sonucu Fransa meşrutiyete geçmiştir. 1830 ihtilallerine bu. Diğer Avrupa devletlerine çıkan ihtilaller ise Metternich tarafından bastırılmıştır. Metternich demin de dediğim gibi Avusturya'nın o dönemki başbakanı. 1848 ihtilallerine baktığımızda sebepleri şudur. Milliyetçilik hareketleri, liberalizmin güçlenmesi, liberalizm dediğimiz değerli arkadaşlarım özgürlük, özgürlük, hürriyet. Liberalizm demek hürriyet anlamına gelir. İşçi sınıfının sosyal haklar istemesi yine bu ihtilallerin sebeplerindendir. Gelişimine baktığımızda Fransa'da başlayan isyanlar bazı haklar verilerek bastırılmıştır. Fransa'da başlayan bu hareket kısa zamanda Avrupa'ya yayılmıştır. Arkadaşlar sonuçlarına baktığımız zaman Fransa'da önce Cumhuriyet sonra İmparatorluk kuruldu. Liberal yönetimler Avrupa'da ağırlık kazandı. Liberal dedim, demin de dediğim gibi hürriyet demektir. Mutlakiyetler, yani mutlak krallıklar yıpranmıştır. Sosyalist ve komünist akımlar güçlenmiştir. Değerli arkadaşlarım, bu ihtilallerin yayılması neticesinde İtalyan ve Alman siyasi birlikleri kurulmuştur. Yakın çağ Avrupa tarihi bundan ibaret. Değerli arkadaşlarım, Avrupa tarihi buydu. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.